Bugünkü katılım bankalarının faiz ilişkisi nasıldır? Açıklar mısınız?
Şimdi bugünkü katılım bankaları, bunların, bunların kanunları çıktığı zaman banka gibi çalışmalarına da müsaade edildi. iki bin beş yılındaydı galiba kanunları çıkarken. O kanunun çıkmaması için ben elimden geleni yaptım. Bir hata ettim. Çünkü o, o günün Cumhurbaşkanı'na mektup yazmadım sadece. O da Müslümanları ona şikayet ediyor demesinler diye yazmadım. Onun için hep aklıma gelir, keşke yazsaydım, imzalama bu diye. İmzalama bunu. Çünkü haksız rekabet oluşturuyor. Çünkü onun diliyle söylemek lazım. Haksız rekabet ne? Bankalar para alırken mevduat olarak alırlar. Mevduat demek bankaya borç verilen para demektir. Ve karşılığında da faiz ödenen para demek. Ama finans kurumları alırken katılım hesabı diye alırlar. O ortaklık hesabı. Yani finans kurumları ya da katılım bankaları vatandaştan para alırken karşılığında hiçbir sorumluluk üstlenmezler. Ama bankalar alırken sorumluluk üstlenir. Parayı kullanmada bu katılım bankaları isterlerse bankalar gibi bunu faizli olarak kullanabilirler. Çıkarılan kanunda bu yetkiyi verdiler onlara. Okuyun kanunu, görürsünüz. Ve yazdığım mektup da Ticaret ve Faiz kitabının içerisinde vardır. Arzu eden orada okuyabilir. Şimdi onlar bizi dinler dinlemez. Yarın nasıl olsa Allah'ın huzurunda ben bunun şeyini şey yapacağım. Hesabını soracağım onlardan. Bak bir şeylerde iki bin beşe kadar bunların faizli işlem yapmaları resmen yasaktı. Ben danışmanlıklarını yapıyordum. Bunlar kurulmadan önce danışmanlığa başlamıştım. Sonra nasıl olsa bu, bu yasa çıkmaya başlayınca, bu yasanın çıkacağı umudu ortaya çıkınca bir de onlara faize fetva veren hocalar ortaya çıktı. Efendim dediler ki sana soru, soru sormak zorunda değiliz. O da hoca sen tamam o zaman buyurun. Allah'a şükür ayrıldık. Çok şükür gerçekten ayrıldığıma her defasında şükrediyorum. Çünkü baktım ki biz olmaz diyoruz ama bazı vatandaşların şikayetiyle dosyaları inceledim ki faiz tahakkuk ettirmişler.
Şimdi şu andaki yasalarında isterlerse tamamen faizsiz işlem yapabilirler. İsterlerse yüzde yüz faizcilik yapabilirler. Ciddi manada haksız, yani şey açısından, piyasa rekabet şartları açısından şey yaparsanız, o normal bankalarla bunların arasında haksız rekabet vardır. Çünkü bunlara e, topladıkları e, katılım fonundan dolayı bir şey yüklemiyorsunuz. Öbürüne mevduat diyerek yüklüyorsunuz. Ama şeyde, uygulamada bu faizcilik yapıyor. Yani hiçbir riske girmeden faizcilik yapıyor. Öbürü riske girerek yapıyor. Yani işi şeyden, ekonomi, makroekonomi açısından düşündüğün zaman böyle oluyor. Yani şey, şeriat açısından düşündüğüm zaman az önce söyledim zaten. Peki bunlar bunlar ne yapıyorlar? Bakın ben şimdi şurada telefonumu bir açayım. Bir katılım bankasının genel müdürüne yazdığım yazıyı size okuyacağım. Ben bunu saklıyorum. Yeri geldiği zaman onu şey yapacağım, Allah nasip eder. Şimdi hocalardan fetva aldılar. Bunların en büyük problemleri geciken alacaklara karşı ne yapacağızdı? Ben de bu konuda bir yazı yazmıştım ki şeyde bu bir bölüm olarak vardır bizim Ticaret ve Faiz kitabında. Onu şey yapmıştım. Şunu açayım, okuyacağım size. Ticaret ve Faiz kitabında e, ne yapacaklarını yazdım. Önce Arapça makale olarak yazdım onu. Cidde'ye gönderdim. Cidde'de bir dergide çıktı. Mekke'de bir toplantı vardı, bir Ramazan gecesi. Şeyde e, Hilton Oteli'nde vardı. O Kabe'nin hemen yanında. Şimdi yıktılar mı yıkmadılar mı bilmiyorum. Duruyor mu hala? Çünkü iki senedir gitmedim. Şimdi Heh, tamam buldum. Orada toplantıya gittim. Toplantıya girerken Abdüssettar Ebu Gudde vardır. Haleplidir ama yani çok meşhurdur şeyde. Ekonomi ile ilgili çalışmalarda en, en önde gelenlerden birisidir. Abdüssettar geldi, hoş geldin, sarıldı falan. Dedik senin dedi makaleni yayınladık. Fakat dedi çok ağır hakaret etmişsin bizim şeylere, ulemaya dedi. Yani ben biraz müdahale ettim dedi. <laughs> Şey, vallahi dedim sen dedim kendi kavminin halkı, kendi halkını benden daha iyi bilirsin. Ne yaptıysan yaptın, önemli değil. Şimdi getirdi dergileri dağıttılar. Bir de baktım o kendine göre düzeltmiş ama matbaa hiç bakmadan olduğu gibi yayınlamış. <laughs> Ondan sonra dedi ki ya hâzâ huvel hallu Süleymani dedi. Bu dedi işte tam Sultan şey Süleyman Aleyhisselam çözümü dedi. Ne dedim Süleyman Aleyhisselam çözümü ne demek dedim. Bizde çünkü öyle bir şey terim yok. Dedi ki o dedi bizde bir şeydir, meşhur sözdür dedi. Biliyorsun dedi Süleyman Aleyhisselam'la babası Davud Aleyhisselam'a soru soruldu. Süleyman cevap verdi ya. Bu işte böyle doğru cevaplara Süleyman çözüm. Ha dedim beğendiniz mi? Evet. Ha iyi tamam işte o zaman uygulayın dedim. Süleyman Aleyhisselam çözümü. Şimdi buraya geldik. Ya hocam bu bizim sistemimizi müthiş bir şekilde rahatlatır. Tamamen bizi rahatladı. Bir toplantı yapalım. Olur hay hay yaptık. Oraya dört tane hoca benimle beraber çağrıldı toplantıya. Toplantıya girerken de o yetkili kişi, hocam ne muhteşem bir çözüm sundun bize ya. Toplantıya bir hocayla buradan giderken gecikmiş alacaklar için ceza alma olayı için arabada faizdir kardeşim dedi. Orada gittik sordular, caizdir kardeşim dedi onlara. Bu hocalar cehennem odunudur, cehennem. Yani bu tür hocaları kastediyor. Ondan sonra toplantı bitti, geri dönerken gene arabada faizdir kardeşim dedi. Düşünebiliyor musunuz? Orada benim dışımda diğer üç hoca gecikme faizine fetva verdiler. Onlardan fetva alınca daha toplantıya girerken hocam ne muhteşem sistem. O da ne dediler? Senin sistemin uygulanmaz. Daha hiç konuşmadı. Tamam. Ondan sonra da elhamdülillah ayrıldık, kurtulduk. Şimdi bakın.
Şimdi isimleri falan okumuyorum bak. Sadece şey. Dedim ki, birisi borcunu şey yapmış, yeniden yapılandırma, yapılandırma yapmışlar. Şu kişiden dolar bazında yüzde yirmi iki faiz istenmiş. Genel müdüre şey yapıyorum. Doğru mu? Duyduğum doğru mu? Dolar, dolar bazında yüzde yirmi iki. Hocam, yasa, yasalar çerçevesinde her türlü esnekliği göstermeye çalıştığımız bu firmanın borcu en son işlemin kar oranı ile yapılandırılır. En son işlemin kar oranı ile yaptığı demek faiz o kadar tahakkuk eder. Ama bunu faiz istemek olarak adlandırmanızı yadırgıyorum. Görüyor musun? Yüzde yirmi iki olması istenilen geri ödemenin vadesi nedeniyledir. İnanmıyorsanız fark istiyorlar diyebilirdiniz. Ben de dedim ki bak, bu faiz değilse faiz diye bir şey yoktur. Allahü Teala Bakara iki yüz seksende hem de Diyanet mealinin şeyi koydum. Kendine göre meal vermiş demesinler diye. Eğer borçlu dar, darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilseniz borcu sadaka olarak bağışlamış sizin için daha hayırlıdır. Allah böyle diyor, siz yüzde yirmi iki ilave ediyorsunuz. Ondan sonra da bu faiz değildir diyorsunuz. İşte. Ha, tekrar edeyim, isterlerse faizsiz çalışabilirler. Yasalarında buna yer var. Ama ben şu ana kadar öyle bir kanaate varmamı gerektiren bir işlemi şahsen hatırlamıyorum. Yapmıyorlar diyemem çünkü yapmıyorlar diyemem için bütün muamelelerini bilmem lazım. Onu bilmiyorum. Ama normal ticaret yapabilirler. Asıl karı da o zaman elde ederler. Hiçbir bankanın kazanamadığı kadar kazanırlar. Ama bunun yaptık, bunu yaptıklarını söylemem için elimde herhangi bir şey yok. Yapabilirler. Ama yaptıklarını bilmiyorum şahsen.